Ne konuşacak şimdi oradakiler İrfan hakkında?
Ya bu izbede bir herif varmış, yılan gibi bir şey. O biliyormuş bütün bu işin trafiklerini falan da. Bu adamlar öyle çok konuşkan adamlar değildir ha. Sen arka kapıya geç, kuş uçarsa tut.
Kuş?
La havle ve la. Adam kaçarsa yakala işte. Sokayım böyle işin geçmişine gelmişine ya. Hala bekliyorsun İbo, yürü. Selamun aleyküm. Birader.
Arkadaşım bana boşuna sıkı demiyorlar. Yat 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 yat. Tuttum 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 yat.
Ha. <laughs> Güzel güzel konuşacaktık lan. Çuhasını yırttı mı çocuğu? Şimdi bir de ödeşeceğiz. Ne gerek vardı? Ha? Al bunu al.
Kalk. Kalk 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 kalk.
Abi polis sandım ben seni.
Ha, bak bakayım. Bak bakayım polise benzer bir eşkalim var mı benim?
<laughs> Belki beni sanmıştır iyi atış taktikleri falan. Ha? Hop.
Şimdi güzel kardeşim. İrfan Alkara kim?
Takoz.
He, necidir bu amca, ne iş yapar?
Hap, ilaç, sigara, ne varsa taşır. İçeriden dışarı, dışarıdan içeri. Ama buralarda işi olmaz pek.
Niye? Sosyetik mi takılıyor yanlam?
Yok be abi. Parası bol adamın.
Nereden bul işte bu işlerden?
Yok. Başka bir işi var onun. Nedir bilmeyiz ama. Gizli kapaklı yapar. Asıl mangır oradan yani.
Kim bilir?
Vallahi bilmiyorum. Buralarda öğrenemezsiniz ama. Herkesten sakla. Rekabet artmasın diye. Oh!
Nedir?
Aga, bu ıvır zıvır kaçakçılığı dışında başka bir şey daha varmış bu İrfan'ın. Asıl parayı oradan kazanıyormuş. Ha, bilmiyor kimse. Saklıyor.
Resmi kayıtlarda da bir şey yok.
Ne yapıyoruz şimdi?
Kendisinden öğreneceğim.
R'de bakayım lan.
Komiserim. Müjde.
<laughs> En sevdiğim laf. Ne getirdin?
Bilal Tutkun'la İbrahim Kene hakkında savcılıktan dinleme izinleri çıktı.
Öbürü avukat?
Maalesef ona çıkmadı. Yetersiz delil.
O işte hiç sevmediğim laf. Neyse başlayın hemen ötekileri dinlemeye. Bütün konuşmalar. Bir şey öğrenirsen düş buraya hemen.
Anlaşıldı.
Alo. Kim arıyor?
Benim.
Ne?
Sen anlamadın oğlum. Adım adım. Her yaptığınızı anlatacaksın bana. Neredesin?
Altı cep bilardo salonundayım. Bilardo oynamaya geldim. Üç topta milletin yanına koydum. Buradan da kenefe gideceğim. Orada ne yapacağımı da söyleyeyim mi?
Bir gelişme olursa haber ver. Bir daha da erkek gibi konuş benimle. Şebek gibi değil.
Komiserim, bir şey yakaladım. Altı cep bilardodaymış şu Bilal denen şahıs. Şey değil mi orası?
Jetoncuların mekanı. Ne dedi telefonda?
Ankesörlüden aradı karşı taraf. Ne yapıyorsun hesap ver falan dedi Bilal'e. Bilal de oyun oynadım işte dedi. Sonra da acayip bir küfür etti, anlamadım.
Oldu. Oyun oynuyormuş. Gidelim bakalım ne var şu mekanda. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Rozeti göstermeye üşendim de.
Neyse sana abi emrin olur.
Bu adam geldi mi buraya? Kime geldi? Otur. Hay Allah'ım ya. Otursana oğlum, polis lan. Hayırdır, ne bu halin?
İş kazası.
Bu adamla konuşmuştun sabah. Anlaşıldı şimdi iş kazası.
Çekil çekil, içmeyeceğim bir şey. Ne işi var bu adamın seninle? Ha? Alışveriş mi lan?
Yok be abi. Birini sordu sadece.
Oğlum ben seninle buraya sohbet etmeye gelmedim. Bana tek tek sordurtma. Kim sordu?
İrfan Alkara.
Ne işi varmış İrfan'la?
Bilmiyorum abi, sormadım. Yani ne iş yapar diye sordu. Bildiklerimi söyledim. Yani duyduklarımı.
Bakalım bu sefer ne uyduracağım Bilal Efendi. Kalk bana bir soda ver ya, keyfim yerine geldi.
Komiserim. Hala almayacak mıyız bu adamı?
Bir ipucu daha bekliyorum. Böyle oraya sokup çıkaramayacağım bir şey. Dinleme devam mı?
Devam. Devam da bir daha kullanmadı bugün.
Tam şu anda bir şey çeviriyor eminim. Biraz daha bekle. Zaten o bir şey çevirmezse ben burada bir manzara çevireceğim ona.
Geç otur. Uzun sürecek, yorulma ayakta. Her şeyi anlatacaksın çünkü.
Her şeyi.
Neyin intikamını alıyorsunuz o adamlardan? Ne yaptınız da peşinizdeler şimdi?
Devreleri yaktın herhalde sen. Anlatır mıyım lan ben sana?
Sen bilirsin. O zaman ben anlatırım Ecevit'e. O Hüseyin'e ne yaptığını da, ne yalanlar söylediğini de. Kararını ver. Çıkarken kapıyı kaparsın.
Hepsi bu kadar işte. Bu adamlar içeride bize eziyet ettiler. Düşeceğim mi artık yakamdan?
Beni düşmanı sanıyorsun değil mi? Değilim. Ben senin her şeyinim.
Ya bir git.
Ben değil, başkası gidecek ama bir gün.
O ne demek şimdi?
Bu iş bitince Ecevit senin b***lu dükkanında mı kalacak sanıyorsun?
Herhalde bizde kalacak.
Niye kalsın oğlum? Her şeyi var Ecevit'in. En iyisinden. Elbet gidecek. Sen beş kuruşsuz milletin arabasını yıkarken o lüks arabasıyla İstanbul'un hakkını verecek.
Niyetli tamam ben gider.
Sen kendi kendine debeleneceksin yine o çukurda. O istediklerine sahip olayım diye bana geleceksin.
Ne geleceğim lan ben sana? Ben sana niye geleyim?
Yalnız olacaksın çünkü. Tamamen.
Kafayı mı sıyırdın sen? He? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Ahu deyince Ecevit'in nasıl baktığını biliyorum ben. O kızın hala oğluma nasıl düşkün olduğunu görüyorum ben.
Belanı belalı.
Kör bir adamın gözü açılınca gördüğü her şeye inanırmış Sarı. Kendini aldatma. Ben ilerisini görüyorum. O ikisi yavaş yavaş, istemeden, kendileri bile anlamadan kapılacaklar yine birbirine. Kaderleri o.
İnsan sadece kendi kehanetlerini gerçekleştirmek için yaşar. Gerçekleşmesin istiyorsan bir kehanet, asla yüksek sesle söyleme. Ya inkar et.
Alo Ahu. Akşam yemeğe bir yere gidelim seninle. Yok yok senle ben baş başa. Afilli bir yere gidelim. Geldim.
Ya cinayetlerle bir alakam yok diyorsun. Gitmişsin bugün İrfan'ı sormuşsun. Ne işin var senin İrfan'la?
Senin ne işin var Özcan'la? Hiçbir polis cinayeti çözeceğim diye bu kadar kasmaz. Sen niye kasıyorsun? Niye kuduz köpek gibi dolanıyorsun peşimizde?
Şş, bana bak, doğru konuş. Senin karşında devletin memuru var, atarım içeri.
Hiçbir şey yapmazsın. Senin de hoşuna gidiyor. Hoşuna gidiyor kendine eşdeğer biriyle kapışmak. İyi polis falan değilsin sen. Manyaksın. Sen de benim gibi.
Kapışırız kapışmasına. Rahat ol da. Ben kazanırım ama söyleyeyim.
Hadi.
Ne işin var İrfan'la?
Yasa dışı iş yapacağım. Piyasanın sahiplerini öğreneyim dedim.
O suçtan atamaz mıyım seni içeri?
Daha bir şey yapmadım ki. Biriyle konuşmak ne zamandan beri suç?
Oğlum var ya seni yakarım.
Hadi.
O ne o oradaki? Ha? Sen değil misin o? Cinayet günü adliyenin girişinde çekildi.
Yok, ben değilim o.
Oğlum polisim ben, kör değilim.
O yüzden diyorum işte. Hiçbir şey yapamazsın. Elinde bir delil yoksa benim kılıma dokunamazsın. Eğer sen o fotoğrafı benimle eşleştirmiş olsaydın zaten ben çoktan içerideydim. O yüzden neydi o? İrfan mı ne? Onunla bir alakam yok benim. Kabul et.
Çık serbestsin.
Bu kadar mı? Hemen böyle bu kapıdan çıkacağım, bırakacağım beni. Sonra ben salınca kendimi bırakınca en ufak bir hatamla enseleyeceğim beni ha. Bu mudur?
Aferin lan, iyi polis olurmuş senden.
Ya kendine haksızlık etme, sen de fena sayılmazsın.
Bekliyorum seni Bilal.